Evet. Söyledim, bu Mekke'deki son surelerdendir. Hicret esnasındaki surelerdendir. Ben müminim diyenlere hitap ediyor Allah. Ve kâlellezîne keferû lillezîne âmenû. Evet, kafir olanlar, küfredenler, iman edenlere evet, dediler ki İttebi'u sebilena. Evet, kafirler, iman etmeyenler, iman edenlere bizim yolumuza tabi olun dedi. Siz de bizim gibi yapın. Vel nehmil hatayakum. Sizin günahınız bizim boynumuza olsun. Sizin günahlarınızı biz yükleniriz dediler. Bizim gibi yapın, bizim yolumuza uyun, günahınız bizim boynumuza olsun. Sizin günahınızı biz yükleniriz dediler. Ve mâ hum bihamiline min hatayahum min şey. Allah onların yüklerinden, günahlarından herhangi bir şeyi yüklenecek değillerdir dedi Allah. Böyle bir şey olmaz. İnnehum lekazibun. Onlar evet, kesinlikle yalancıdırlar. Biri bunu söylemeye cesaret ediyorsa o yalancıdır. Bana uy diyor, Allah'a ve Resulüne uy demiyor. Bana uy diyor. Bizim yolumuza uy diyor. Uy günahınız bizim boynumuza olsun diyor. Evet, onlar yalancıdırlar. Kimsenin günahını da yüklenemezler. Böyle bir şey yok dedi Allah. وَلَيَحْمِلُنَّ اَثْقَالَهُمْ. Ama mutlaka onlar kendi günahlarını yüklenecekler. Ve ethkâlen me'a ethkâlihim. Bir de kendi günahlarıyla beraber başka günahlar da yüklenecekler. Niye? Böyle söyledikleri için. Onların günahından bir şey eksik olmuyor. Çünkü yanlış yolu gösteriyor. Kıl namazını otur evinde demek, bana uy demektir. Ben senin günahını yüklenirim demektir. Şunu şöyle yapma, bunu böyle yapma demek, yol göstermek, benim yoluma uy deyince bu durumda onların günahını yüklenmiş olur. Onun için konuşurken Allah adına, din adına, peygamber adına, kitap adına konuşurken evet, titremek lazım. Ağzımızdan çıkan kelimeye dikkat etmemiz lazım.
Eğer o yanlışsa bu doğrudur demiş oluyoruz. Böyle yapın demiş oluyoruz. Senin gibi yapanların günahını da yüklenir. Allah yüklenir dedi. Onların günahını da ona yükleyeceğiz dedi. Ama diğerinin günahından bir şey eksilmiyor. Sevapta da bunun tam tersini yapıyor. Evet, onun da sevabını ona veriyor ama onun sevabından da bir şey eksiltmiyor. Hayra vesile olmuş. Sevaba vesile olmuş. وَلَيُسْأَلُنَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَمَّا كَانُوا يَفْتَرُونَ. Kıyamet günü onlar o yaptıkları iftiradan dolayı mutlaka hesaba çekilecekler. Yaptıkları iftiradan dolayı. Kime iftira atmışlar? Allah'a, Resulüne, Allah'ın dinine iftira atmış. Allah böyle istiyor demiş, doğru budur demiş. Güzel böyledir demiş. İsterse yolu çocuğuna göstermiş olsun. Çocuğuna. Çocuğuna yolu gösterirken ne demen lazım? Ben böyle istiyorum, onun için böyle yap dediğimizde kendimizi Allah'a şirk koşmuş oluyoruz. Ne dememiz gerekiyor? Allah bunu böyle seviyor. Allah bunu böyle istiyor. Sen Allah'ın kuluysun, Allah'a göre doğru yapman lazım. Senin Rabbin Allah'tır, ben değilim. Ben de Allah'ın kuluyum, sen de Allah'ın kuluysun. Allah neyi emretmişse ben de yapacağım, sen de yapacaksın. Yok, burada benim hükmüm geçer, bu böyle olsun. Eğer o konuda Allah'ın bir hükmü varsa, hüküm Allah'ındır. Yoksa sıradan işler ayrı şeylerdir. Bir ana baba evladına bir şey söylediğinde, o Allah'ın emrine aykırı değilse, elbette ki ne yapması lazım? Onu razı etmesi lazım, güzel yapması lazım, sevindirmesi lazım. Allah'ın hükmünün olduğu yer hariç. Bu bir istisnadır. Kim anasını babasını kendisinden razı edemezse Allah'ın rızasını beklemez. Ana baba yanlış yapabilir, hatalı olabilir. Hatta onu ters tarafa davet edebilir. Ona düşen nedir? Tavrını ortaya koyup bir konuda Allah bir şeyi emretmişse bunu benden isteme.
Bir kere kesin bu tavrını ortaya koyacak. Ama başka ne söylersen söyle, neyi istersen iste. Bunu bir kere söylemesi yeterlidir. Eğer böyle bir durum söz konusuysa. Sonra bütün çabasıyla, gayretiyle onu razı edecek, razı etmeye çalışacak.